En sık görülen cilt hastalığı nedir? E, bu sorunun cevabı hastaneye göre değişmekte ya da yaşa göre değişmektedir ama bizim Cerrahpaşa Hastanesi'nde en sık gördüğümüz hastalıklar ilk planda akne yani sivilceler, mantar hastalıkları, e, egzamalar ve genelde saç dökülmesidir. Ergenlik sivilceleri iz bırakır mı? Ergenlik sivilceleri deride kırmızılık tarzında geçici izlerin neden ol-, olabildiği gibi aslında bizim en çok korktuğumuz akneden dolayı, sivilceden dolayı böyle çukurcuk tarzında ya da küçükçük toplu iğne batırılmış nokta tarzında izlerin kalmasıdır. Eğer ki ergenlik sivilcesi zamanında tedavi edilmezse veyahut da deri içerisinde büyük, e, çıban tarzında yaralar meydana getirirse kesinlikle iz bırakır. Uçuk neden çıkar? Uçuk dediğimiz şey aslında bir virüsün yaptığı bir deri hastalığıdır. Değişik tipleri vardır. Uçuk genellikle vücut direncinin düşmesi, stres, dengesiz uyku, dengesiz beslenme, bir takım vücudun bağışıklık sistemini düşüren ilaçlar kullanmak ya da bir takım vücudun bağışıklık sistemini zayıflatan hastalıklarından dolayı veya kadınlarda adet dönemlerinde, menstrüasyon dönemlerinde güneş ışığına fazla maruz kalınca veyahut da deriyi travmatize, tahriş ettiğiniz zaman uçuk ortaya çıkabiliyor. Yediklerimiz cildimizi nasıl etkiler? Sonuçta ne yersek o e, direkt olarak kanla deriye de git, git, gitmektedir. Deriyi de beslemektedir. O açıdan doğru ve dengeli beslenmek, özellikle antioksidan dediğimiz paslanmaya karşı, yaşlanmaya karşı, e, o yaşlanmaya karşı vücudu koruyan e, yiyecekleri tüketmek dolayısıyla deri sağlığı açısından da önemlidir. Vitiligo kalıtsal bir hastalık mıdır? Vitiligo otoimmün dediğimiz bir hastalıktır. Tam sebebi bilinmemektedir ama farklı nedenleri vardır. Bu değişik nedenlerden bir tanesi de kalıtsal olabiliyor. Ama kalıtsal e, ailesel olmanın dışında e, bir takım otoimmün hastalıklara bağlı meydana gelebiliyor. Viral olduğuna, yani bir virüsün yaptığına dair bir takım teoriler vardır ama bunlar da henüz ispatlanmamıştır. Bir de vitiligo psikolojik sorunlara bağlı da meydana gelebilir.